Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Kardeşlerim dizisi oyuncularının doğdukları memleketleri aktaracağım. Hepinize iyi seyirler dilerim. Celil Nalçakan. Akif karakterini canlandıran Nalçakan'ın doğduğu memleket Sivas'tır. Cüneyt Mete. Orhan karakterini canlandıran Mete'nin doğduğu memleketi İzmir'dir. Ahu Yağtu. Suzan karakterini canlandıran Yağtu'nun doğduğu memleketi İzmir'dir.
Ahu Yağtu.
Atakan Özkaya. Sarp karakterini canlandıran Özkaya'nın doğduğu memleketi İstanbul'dur. Cihan Şimşek. Oğulcan karakterini canlandıran Şimşek'in doğduğu memleketi Almanya'dır. Yiğit Koçak. Ömer karakterini canlandıran Koçak'ın doğduğu memleketi Samsun'dur. Simge Selçuk. Nebahat karakterini canlandıran Selçuk'un doğduğu memleketi Ankara'dır. Onur Seyit Yaran. Doruk karakterini canlandıran Yaran'ın doğduğu memleketi İstanbul'dur. Su Burcu Yazgı Coşkun. Asiye karakterini canlandıran Coşkun'un doğduğu memleketi İstanbul'dur. Aylin Akpınar. Emel karakterini canlandıran Akpınar'ın doğduğu memleketi İstanbul'dur. Recep Usta. Berk karakterini canlandıran Usta'nın doğduğu memleketi Samsun'dur. Berk Ali Çatal. Tolga karakterini canlandıran Çatal'ın doğduğu memleketi İstanbul'dur. Kaan Çakır. Ahmet karakterini canlandıran Çakır'ın doğduğu memleketi İstanbul'dur.
Melis Minkari. Aybike karakterini canlandıran Minkari'nin doğduğu memleketi İstanbul'dur. Lizge Cömert. Süsen karakterini canlandıran Cömert'in doğduğu memleketi İstanbul'dur. Eylül Lize Kandemir. Yasmin karakterini canlandıran Kandemir'in doğduğu memleketi İstanbul'dur. Seda Kırımlıoğlu. İnci karakterini canlandıran Kırımlıoğlu'nun doğduğu memleketi Antalya'dır. Nihan Büyükağaç. Şevval karakterini canlandıran Büyükağaç'ın doğduğu memleketi İstanbul'dur. Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Kanalımıza abone olup videomuzu da beğenirseniz çok seviniriz. Bir sonraki videomuzda görüşünceye kadar hoşça kalın kankilerim.